Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Mildata Savunma Genel Müdürü Mahmut Bölükbaş'ı Mildata Veritabanı yeni versiyonunun tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Aslında lansmanın biraz böyle olması daha iyi oldu. Çünkü Military Big Data'nın, daha doğrusu Sami Bey'le beraber Military Big Data fikrini inşa ettiğimizin 20. yılındayız. Yani benim yaşımın yarısı süresince biraz önce kabaca bir hesap yaptım. 20 senedir savunma fuarlarına gidiyoruz. Senede 10 tane fuara gitsek 20 senede 200 fuar eder. Her birine 5 gün gitmiş olsak 1000 gün eder. Yani hayatımızın son 20 yılının 3 senesini fuarlarda ürün bilgisi toparlayarak geçirmişiz. Bu anlamda hani Military Big Data gibi bir veri tabanının oluşturulması sürecinde insan kaynağı kısmını, harcanan sermaye kısmını, her şeyi bir kenara bırakıyorum. Çok ciddi bir zaman emeği var. Kesinlikle tek başına yapılabilecek bir şey değil. Biz 20 sene önce bu veri tabanı ile ilgili ilk tohumları atmaya başladığımızda internet bu kadar yaygın değildi. Sonrasında internetin yaygın olmasının bizim işimize yaratacağı dezavantajlar bize söylendiğinde biz gülmeyi tercih ettik. Çünkü internet aslında bu anlamda bilginin toplanmasını ya da doğrulanmasını kolaylaştıran değil, aksine süreçleri zorlaştıran bir unsur teşkil etti. Military Big Data ile ilgili aslında biz sürekli olarak bir yazılım ve içerik dönüşümü içindeyiz. Bu anlamda her sene kaynaklarımızın önemli bir bölümünü buraya aktarmaya çalışıyoruz. Ama burada gerçek anlamda kullanıcının ne istediği, kullanıcının bilginin, daha doğrusu doğrulanmış bilginin önemine ikna edilmesi süreci bizim Military Big Data'yı geliştirme sürecimizden daha zor bir süreç. Geçtiğimiz Temmuz ayında NATO zirvesinde dünyaca ünlü firmaları dinleme fırsatı bulduk. Bunlardan bazıları veri şirketleriydi, bazıları depolama şirketleriydi, kaynak depolama şirketleriydi. Gerçekten dünyanın en büyük sermayelerini yöneten şirketler bunlar. Amazon Web Service'ten tutun da Oracle gibi neredeyse her yazılım ürünün içinde olan firmalar bunlar, ürünler. Konu dönüp dolaşıp şuraya geldi. Bizim yıllardır söylediğimizi bu insanlar olabilecek en teknik şekilde aktardılar. Dediler ki yapay zeka artık çözüldü. Yapay zeka ile ilgili bir sorun hani görmüyoruz. Algoritma ile ilgili kilit noktaları çözdük. Ama yapay zekanın işlemek zorunda olduğu veri hacmi ile ilgili ciddi bir sorunumuz var. Biz o yüzden başlangıçta Big Data olarak, yani büyük veri hacmine göre ne kadar veri çok olursa o kadar olumlu çıktılar alınır, analizler yapılır kısmını Military Big Data isimli bir ürünle çözmeye, isim babası olarak bu yüzden bunu belirlemiştik. Ama son dönemde, son birkaç senedir katıldığımız kapalı toplantılarla Sami Bey'le artık büyük verinin bir tık önceliğini kaybettiğini ve doğrulanmış verinin artık ihtiyaç makamı olduğunu fark ettik. Yani şunu söylemeye çalışıyor uzmanlar: yapay zeka evet algoritması çözüldü, artık bununla ilgili çok da zorlanmıyoruz. Ama yapay zekanın doğrulanmış veriyi işlediğinde bir değeri var, kıymeti var. Biz oturup doğrulanmış veriyi elde etmemiz lazım ki yapay zeka bize doğrulanmış analizleri versin gibi dünyaca ünlü örgütlerin, istihbarat örgütlerinin, yazılım şirketlerinin bu denli analizleri ve açıklamalarını takip ettik ve çok şükür ki bunu daha önceden öngördüğümüz için bugün aslında 20 senelik bir öngörüyü sadece yazılım güncellemeleri ve kullanıcıdan gelen içerik arttırma talepleriyle ilerletiyoruz. Military Big Data'da aslında birkaç tane önemli gelişme oldu son bir senede, son bir iki senede. Bunlardan en önemlisi Mildata bugüne kadar bizim de başlangıçta kurgulamadığımız kullanım konseptlerine erişti. Bunlardan en önemlisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Mildata Advanced Savaş Yönetim Sistemi'nin veri kütüphanesi oldu. Bu önemli bir kilometre taşı bizim için. Veri tabanının sadece gömülü olarak kullanılabilmesini temsil etmiyor ama bizim için çok çok daha değerli bir şekilde verimizin Deniz Kuvvetleri tarafından kabul gördüğünü ve artık güvenilirliğini temsil ediyor. Bir diğer konu sistemin offline çalışılabilirliği. Offline anlamda da Military Big Data Milli Savunma Bakanlığı bağlısı kurumlarda hizmet verdi. Son olarak online. Online'da da bu bir aslında yazılım süreci çünkü database her geçen gün genişliyor ve doğrulanıyor. Güvenilirlik derecesi her geçen gün arttırılıyor. Bu anlamda siz tamamen yazılım kabiliyetlerinin izin verdiği ölçüde bir iyileştirmeden bahsedebiliyorsunuz. Biz aslında dediğim gibi Sami Bey ile her kaynak yarattığımızda Mildata'nın, Military Big Data'nın daha iyi bir versiyonuna yazılım süreciyle iyileşmiş pozisyonda oluyoruz. Bu da bir analiz kabiliyeti demek. Çünkü artık hepimiz zamanla yarışıyoruz. Asker olsun, tedarik makamı olsun ya da kullanıcı makamı olsun hiç fark etmiyor. Ya da üretici makam. Herkes zamanla yarışıyor ve bilgiyi hap olarak istiyor. Yani düşünmek istemiyor, ona bir nasıl diyeyim ekstra zaman harcamak istemiyor, ona bir personel atamak istemiyor, bir danışmanlık satın almak istemiyor. Ama o bilgi ona ihtiyacı olduğu anda hazır bir şekilde analiz edilmiş, rafine edilmiş bir şekilde gelsin istiyor. Bu anlamda Mildata'yı aslında dört ana başlığa böldük. Fikri olarak dört ana başlığa böldük. Çünkü ilk önce genel askeri terminolojilerde de bu böyledir. Bir şeyi görmeniz, tanımlamanız gerekir. Tanımladıktan sonra teşhis etmeniz gerekir. Biz bu identify kısmını, tanımlama kısmını o yüzden biraz geniş tuttuk. Bunu rakiplerimiz normal şartlar altında şirket bazlı yaparken biz 20 sene önce aldığımız kararla bu yapı taşını ürün platform düzeyine indirdik. Ve önceliğimiz verinin, doğrulanmış verinin bu eksende genişlemesini sağlamak. Bu kapsamda Mildata'nın yeni versiyonunda ilk karşılaşacağımız şey artık daha fazla ürün tipi. Buraya zaten şu anda gördüğünüz gibi silah sistem yanında mühimmat kapasitemizi genişlettik. Bir de ayrıca auxiliaries dediğimiz alt sistemler anlamında radarlar, motor gibi sistemleri ilave ettik. Aslında bu ilave süreci burada devam ediyor. Şu anda radarlar ve itki sistemleri konusunda hazırız. Diğer konularda içerik üretmeye, doğrulamaya devam ediyoruz. Ama bu anlamda genişlediğimizde biz otomatik olarak bunu burada gördüğünüz ikonlarda da olduğu gibi biz bu ürün uzayını kullanıcı ülkelere bağlıyoruz. Bu ürün uzayını üretici firmalara bağlıyoruz. Bu ürün uzayını güncellemelere bağlıyoruz. Ama daha da önemlisi başından beri Mildata'yı çok konuşulduğu haliyle Wikipedia'dan, ne bileyim diğer açık kaynaklardan, doğrulanmamış ya da doğruluğu kuşku götüren kaynaklardan ayıran şey Mildata'nın entelektüel metodolojisi. Yani biz burada doktrine çok önem veriyoruz. Buradaki şu kafasında çark dönen beyefendi aslında bir doktrini temsil ediyor. Biz bütün sağlama, doğrulama sistemlerimizi doktrinel bilgi birikimimize bağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bilgi manipüle edilebilir. Biliyoruz ki bilgi dezenformasyona uğrayabilir. Biliyoruz ki bilgi yanıltabilir. Doğru ellerde olmadığında ya da doğru kişiler tarafından kullanılmadığında. Biz bunun temelini Anlayabilmek için ve doğru bir şekilde aktarabilmek için mutlaka doktrinal bir bilişsel süreçten geçiriyoruz. Mildata'nın dediğim gibi yeni yapıdaki yine en büyük dayanaklarından bir tanesi bu doktrinal bakış açısını arttırarak kullanmak olacak. Biz bunu ülke raporlarımıza da yansıtıyoruz artık. Biraz sonra zaten ikinci kısım olan fokus bölümünde göreceğiz. Güncellemelerimizde bile bu doktrinal kaygıyı gözetiyoruz. Çünkü bu kadar dezenformasyonun ve büyük verinin olduğu bir ortamda veriyi sağlıklı olarak doğrulamamız başka türlü mümkün değil. Bir diğer konumuz bu anlamda tanımlamayı yaptıktan sonra odaklanma. Yani bir kere biz bir ürünü ülkesiyle, üreticisiyle, en güncel haliyle ve doktriniyle tanımladıktan sonra artık oraya odaklanmamız gerekiyor. Yani biz spesifik bir ülkeye mi odaklanacağız? Burada modül yapımızı biraz değiştirdik artık. Mesela Battlefield Engagement dedik. Muharebe sahası angajmanı diyoruz buna. Burada tabii ki burada her görülen modül bütün kullanıcılara açık olmayacak. Bunu da vurgulamak lazım. Çünkü bazıları sadece Milli Savunma Bakanlığımızın isterlerine ve kullanımına özel yapılar ve bunun ihracatında da bu gözetilecek mutlaka. Burada zaten ülkelerin envanter analizini daha modüler halde veriyor pozisyonda olacağız. Ama yeni yapıda en çok üzerine düştüğümüz ve pek çok sistemde olmayan konulardan bir tanesi hava ve deniz üsleri ve kara birliklerinin coğrafi olarak dağılımı. Bu anlamda gerçekten çok uzun süredir çalışıyoruz. Çünkü bizim kafamız şöyle çalışıyor. Sami Bey zaten hani tanıyanlar için Soğuk Savaş dönemi mantığında bir adam. O ya her şey bir gün kapanırsa, ya fişler çekilirse, ya karanlık çağa geri dönersek o zaman elimizdeki bilgi en doğru bilgi olmalı mantığıyla hareket eden birisi. Ben de bunu nasıl sağlayacağımızı düşünmek zorunda olan birisiyim anlaşmamız gereği. Ve bu anlamda biz bir gün gerçekten buna ihtiyaç duyarsak diye bütün Karadeniz üslerini vesaireyi şimdiden bütün uydu görüntüleriyle rezerve almış durumdayız. Bunu Milli Savunma Bakanlığımızda zaten paylaşıyor pozisyonda olacağız. Bir diğeri artık biraz böyle military big data mantığını, felsefesini oturtmaya başladığı için yavaş yavaş wargaming yani harp oyunu yapısına geçmeye başlıyoruz. Burada üzerine çalıştığımız konulardan bir tanesi Threat Simulation. Yani bize bu hep söyleniyordu. Klasik coğrafi bilgi sistemlerinde ya da CIS sistemlerinde hani biz teknik bilgilerine haiziz zaten sistemin. İşte harita üstünde spesifik bir lokasyona bir sistemin entegre edilip Onun etkili harekat alanı, menzili, azami irtifası gibi dataların görselleştirilmesiydi. Bu versiyonda artık buna da giriyoruz. Bir diğer konu aslında bugün burada birkaç tane hocamız var. Onlarla yakın zamanda bununla ilgili masaya oturacağımız konulardan bir tanesi. Bizim Force Balance, yani Mildata'nın nirvanası diyebileceğim Force Balance'ı bize getirecek Order of Battle'ın artık biraz daha bu versiyonda bir tık daha ileri gitmesi. Burada ülke profillerini, ülke karşılaştırmalarını biraz daha derinleştiriyoruz ve buradaki analiz seçeneklerimizi arttırıyoruz. Ama bu artık bizim için geri dönülmez bir yola giriyor. Çünkü Force Balance için ihtiyaç tanımımızı ortaya koyduk. Ve bir üniversiteyle büyük ihtimalle bir board kurarak, bir akademi kurarak Force Balance'ın daha kılcallarına doğru hareket etmeye başlayacağız bu seviyede. Raporları genişletiyoruz. Raporlarda normalde belli bir metodolojimiz vardı. Askeri yapıların çok iyi bildiği VDAM, vazife, düşman, arazi ve mevcut kuvvetler yapısı vardı incelediğimiz. Bu metodolojiyi daha fazla ülkeye dokunabilmek için biraz daha genişletiyoruz. Şimdiden yeni versiyonda şu anda sisteme işleniyor veri tabanına. Ondan fazla ülkemiz var. Bu ülkeleri özellikle gelen talep doğrultusunda Türkiye'nin ilgi odağındaki ülkelerden seçtik. Bütün bunlara, yani ürün platform bilgisinin üstüne bunları koyduğumuzda zaten belli bir odaklanma seviyesine gelmiş pozisyona geliyoruz. Bu sistemde burada çok fazla çözünürlüğe maruz kalmış ama en çok gurur duyduğumuz ve üzerine yine en çok emek harcadığımız bölümlerden bir tanesi Arms Trade bölümü, savunma ticareti bölümü. Bu konuda çok iddialıyız. Dünyada savunma ticareti verilerini tuttuğunu iddia eden çok fazla yapı var. Ama biz bu yapının içine gerçek anlamda ülkelerin kendi içindeki ticaretini de ekleyerek tamamen Türkiye'ye, bir Türk firmasına özel bir veri tabanı haline getirdik. Burada kapsam tamamen anlamlı veri haline dönüştürüldü. Kesinlikle burada text veri yok. Yani burada yazılımcılarımızın kabiliyetine bağlı bir analiz dünyası var. Yani yazılımcılarımız ne kadar kabiliyetliyse o kadar derinlemesine analiz yapabileceğimiz bir duruma geldik. Çünkü gerçekten o kadar çok fazla veriyi anlamlı hale getirdik ki Diliyorum yazılımcılarımız bizi utandırmayacak ve buradan veri görselleştirmesi yüksek analizler çıkartabileceğiz. Tabii burada neye bakıyoruz? Hangi ürün hangi tarihler arasında sipariş edildi? Ne kadara sipariş edildi biliyorsak bunu da veriyoruz ve biliyorsak birim fiyat bilgilerini de paylaşıyoruz burada. Burayı da zaman içinde geliştireceğiz. Ve en son aslında Mildata'nın en çok problematik yaşadığı konulardan bir tanesi bu, özellikle Türkiye'de. Biz bir karar destek sistemiyiz. Bütün bu tanımlama, odaklanma ve analiz süreçlerinden sonra artık bir karar vermemiz gerekiyor. Biz işte bu karar verme sürecine getiriyoruz olayı. Yani ben bir yere yatırım yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Ben bir ülkeyi düşman olarak görecek miyim, görmeyecek miyim? Ya da iki potansiyel hasmı birbiriyle karşılaştırdığımda bir sonuç çıkaracak mıyım, çıkarmayacak mıyım? Biz aslında bir karar destek sistemiyiz ve bu anlamda Türkiye'nin tek karar destek sistemiyiz. Mildata bütün bu yapılarıyla buna çok çaba harcayacak. Önümüzdeki bir yıl içinde son olarak önümüzdeki bir yıl içinde yapay zeka destekli bir arama motoru ve adına çok basitçe Military Chat GPT diyebileceğimiz bir yapı organize etmeyi düşünüyoruz. Görsel tanımlama modülümüz olacak. Bunun üzerine de çok yatırım yapıyoruz. Yani herhangi bir platform cep telefonundan ya da bilgisayardan upload edildiğinde görüntü platformun tipini verecek bir yapı hayal ediyoruz. Önümüzdeki bir sene içinde dilerim yeni lansmanda bunları görüyor olacağız. Ben sabrınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sayın Hocam teşekkür ediyoruz. Belki de bu fuarda sabahleyin Sayın Bakan izah ettiler. Savunma Müsteşarımız da bu kadar katılımcının bir şekilde aklını Big Data olarak işleyen ve hasmın daha bir şekilde bize tavrını belli etmeden analiz edebilen mükemmel bir sistem. Çok teşekkür ediyorum. Peki bu üniversitelerle, biz de Yeditepe Üniversitesi'ndeyiz. Rakip okullar da var. Nasıl bir işbirliği düşünüyorsunuz? Nasıl yardımcı olabilir?
Hocam o sorunu biz kökten çözdük. Sanayi ve Ticaret Bakanlığımız bu anlamda Mildata'yı Equal programına uygun gördü. Ve biz şu anda 250 üniversiteden fazla üniversitede akademik kütüphanelerde yer alıyoruz.
Evet.
Direkt üniversite kütüphaneleri üzerinden erişim sağlayabilirsiniz.
Çok güzel. Peki üniversite kütüphanesi olmayanlar ne yapacak?
Bizden satın alacaklar.
Çok teşekkürler. Tebrik ediyoruz efendim.
Sağ ol. Sağ ol.